Son tablo bize ne ifade ediyor, ne gösteriyor? Önce sizden alalım. Sonra bu kısıtlamaları vesaire hep beraber konuşmaya devam edelim.
Mine Hanım, şimdi son tabloya baktığımızda yapılan istatistikler Kasım başından itibaren hem ağır hasta sayısı, hem yoğun bakım hastaları, hem ölüm, hem de aktif hasta sayısı açısından, yani tüm parametrelerin yükseldiğini hem de keskin bir şekilde yükselmeye başladığını gösteriyor. Özellikle Kasım ayının başından bu tarihe kadar yaklaşık olarak yüzde doksan oranında ağır hastalar arttı. Bu ne demek? Ağır hastanın artışı yaklaşık olarak ölümlere bir ay sonra yansıyor. E, ve ölümlerin de önümüzdeki günlerde daha da artabileceği endişesini artırıyor. Mesela e, biz Nisan'da kapalıydık, birçok açıdan insan etkileşimlerimiz azaltılmıştı. Çok da güzel önlemler almıştık. Ve o dönemdeki ölümlerimiz maksimum yüz yirmi dörtlerde. Oysa baktığımızda son üç güne yüz kırk, yüz otuz beş yüz kırk arasına gelmeye başladı, gelip geçmeye başladı. Dolayısıyla ölüm sayılarında ne yazık ki şu an bile Nisan rakamlarını aştık. Biz şimdi hep hastaları veriyoruz. Yaklaşık yuvarlak hesaplarla e, şu an işte T T B'nin bildirimi, e, aile hekimliklerinin bildirimleri ve tanı tahmini değerlerle şu an en azından günlük elli altmış bin civarında bir e, vaka, pozitif vaka e, bildirimi e, tahmini olarak yapılıyor. Şimdi bunlar çok ciddi rakamlar. Bunun tabii biliyorsunuz başından beri konuşuyoruz. Bu bizim sağlık sistemimiz üzerine büyük bir yük. Şimdi bakın birçok üniversite bile artık elektif vaka almıyor, seçiyor. Sadece Covid hastanesi ve acil vakalar dışında alınmamaya başlandı. Birçok pandemi hastanesi her geçen gün daha fazla yoğun bakım yatağını artırıyor. Ancak yoğun bakım yatağını artırmak, ventilatörünüzü artırmak, bunlar tek bir çözüm değil. Çünkü bunları yürütecek, bu hastalarla ilgilenecek iyi bir ekip lazım, sağlık ekibi lazım. Ama bakıyorsunuz hastalar katlanarak artıyor. Oysa sağlık ekibi, hekim olsun, sağlık elemanları olsun aynı, hatta azalıyor. O kadar çok hasta arkadaşımız ve kaybettiğimiz meslektaşımız oluyor ki yavaş yavaş gün gün artıyor. Bu yüzden de insanlar çok tükendi, yıprandı. İlave sayılar yok, dinlenme yok, otuz altı saat çalışıyorum diyenler var. Böyle bir süreçte ne yaparsanız yapın bir süre sonra o tükenmişlik e, birçok parametreye yansıyacaktır. Dolayısıyla da e, biz ne olursa olsun şöyle bir süreçte işte üç saat sen çıkacaksın, üç saat öbürü çıkacak, alışveriş merkezi açık kalacak, e, işte spor salonları açık kalacak, ibadethane açık kalacak, Evden çalışabilecekler ve işe gidecek modunda olamayız. Biz artık çok katı, tıpkı Nisan'da daha önce yaptığımız yaptırımlar gibi birçok ülke gibi bunu uygulamalıyız. Artık görüyoruz ki bu aç kapanmalarla sağlık sistemi üzerine yük azaltılıyor. Bunu yapmaktan başka ne yazık ki çaremiz yok. Şu an diyoruz ki ekonomiye yük çok biniyor. Evet ama bu böyle giderse katlanarak ekonomik yük daha ağır olacak. Sağlık sistemine harcanan E, para zaten çok ciddi bir ekonomik yüktür. Artı insan hayatı hiçbir ekonomik yükle karşılaştıramayacak kadar değerli. Onun için zaten Sağlık Bakanı da ifade etti, Bilim Kurulu da ifade etti. Daha katı yaptırımları anladığım kadarıyla onlar da bekliyor diye düşünüyorum.
Hocam geçen gün bir e, tweet atmışsınız. E, hangi vitamini e, içelim diye. E, hangi vitamin Covid'i tedavi eder?
Evet.
A vitamini, B vitamini, C vitamini, D vitamini. Cevap hiçbiri demişsiniz. <laughs> Vitaminlerle işimiz yok mu?
Var. Bakın tedavi edici değil. İnsanlar mesela hasta oluyor, bunları yüklüyor. Çok fazla COVID hastası var etrafımızda. Ya da avuç avuç vitamin. Bunun da suistimali var. Bu aslında Fahim Yunus'un yazdığı bir tweetin altında da onu zaten yazdım. Onun bir şeyidir aslında. Ee, çevirisidir. Çok doğru, aynı şeye katıldığım için bunu da yazdım ben. Bakın A, B, C, D. İnsanların avuç avuç vitamin içmesine gerek yok. C vitaminlerini işte e, belli arkadaşlarımız parenteral damardan veriyor. Hayır, bunların aslında haftanın belli günleri, mesela üç gün gibi ben belirleyeyim diyorum. E, bunları beş yüz ila bin miligram arasında alabilirsiniz. Ancak özellikle iyi beslenemiyorsanız ya da D vitamini, B vitamini, bunların çinko, bunların ölçümleri yaptırılıyor. Eğer bunların eksikliği varsa ve yeterince de gıdayla alamıyorsanız bunları alın. Çünkü aksi takdirde bunların böbreğe, karaciğere toksik etkileri olacak. Başka olumsuz yan etkileri olacak. Onun için biz bunları çok bilinçsizce tüketmeye başladık. Bunlar bir tedavi değil. Ancak ve ancak eksikleri varsa alınacak olan destek ürünlerdir. Onu özellikle de vurgulamak istedim şu dönemde.
Bu e, Aydın Bey, size döneyim. Kısıtlamalar e, vesaire siz nasıl e, gördünüz?
Şimdi e, kısıtlamaları işin açıkçası ben e, hafta sonu tamamen içe kapanmayı düşünüyordum. E, Sadece akşamların olması çok e, etkili olacağını düşünmüyorum. Aslında Cuma'dan e, pazar gecesi on ikiye kadar e, tamamen bir yasak getirilebilmiş olsaydı e, çok daha e, etkili sonuç olabilirdi. Ancak bu şekilde tabii nasıl bir sonuç vereceğini ancak bir hafta on gün sonra görebileceğiz.
Ama önümüzdeki süreçte gördüğümüz o ki önümüzdeki süreçte çok daha ciddi tedbirlerin alınacağı sinyallerini veriyor. Yani bunu böyle görüyoruz. Çünkü sokaklara baktığımızda insanlar halen yani bu kadar işte altı bin hasta sayısı, yüz elliye çıkmış bir vefat sayısı maalesef. Buna rağmen halen çenelerin altında, kollarında veya takmamak için direnen insanlar var. Hatta bazıları geçen gün kendim şahit oldum. Yaşı bayağı ileri, takmamış. Ya niye bunalıyorum? Yani dedim ki ya ölmekten iyidir bunalmak. Sonuçta dedim televizyonları izliyorsunuz. Görüyorsunuz o nasıl nefes alındığını zorla, yani resmen işkence çekerek o insanlar hayatlarını kurtarmaya ve yaşa yapmaya çalışıyor. Maalesef böyle bir vurdum duymazlık var. Bu da önümüzdeki süreçte çok daha ciddi tedbirlerin alınacağı sinyallerini veriyor diyeyim.
Ee, bir, bir yanıyla da e, nerede okuduğumu hatırlamıyorum ama e, para cezası kesilen kişilerin e, hukuken dönüp o e, kesilen para cezalarının iadesini alabilme gibi bir hakları var gibi bir şey okudum ama var mı?
Öderlerse. Öderlerse.
Öderlerse tabii <laughs> orası öyle.
Şimdi de onunla ilgili bir şey yok. Yani o tamamen e, sosyal medyada asparagas haberler.
Asparagas mı?
E, yani e, maalesef böyle e, bu tür haberleri çok daha göreceğiz. İşte e, yok işte ödemeyin zaten af gelecek, ödemeyin şöyle olacak böyle olacak diye. E, ancak dediğim gibi yani sadece para cezasıyla bu işin çözüleceğini ben ilk günden söyledim. Yani bu işin adli boyutunun olması lazım. İdari boyut değil, adli boyutunun olması lazım. Yani biz o süreçte veya halen de e, korona olup kendini izole etmeyen, karantinadan kaçan ve bunu da maharet sayan insanları biliyoruz, görüyoruz. Bunlara adli yaptırım yaptırılması lazım. Yoksa sadece dokuz yüz, üç bin, beş bin para cezasıyla bu iş olmaz. Siz başka insanların hayatına kastediyorsunuz.
Zaten ödemiyorum da.
Daha önce de önerdim. Yani bunlarla ilgili olarak Türk Ceza Kanunu seksen yedinci maddesinin uygulanması lazım. Yani ya seksen yedinci madde e, kastı aşmak suretiyle adam öldürme Y seksen yediye bir, burada da üç yılla sekiz yıl arası değişen hapis cezaları var.
Nedir seksen yedinci madde?
Yani siz bunları onları uygulamak zorundasınız. Uygulamadığınız takdirde, uygulamadığınız takdirde sadece dokuz yüz lirayla siz o cezayı verdiniz. O cezayı vatandaş şöyle düşünüyor. Ya gün gelecek bunlar affolacak. Bu mantığıyla da hareket ettiği için maalesef halen e, kurallara direnen insanlar var.
Hocam tekrar size döneyim. Bu e, aşı haberleri sürekli işte yüzde doksan dört buçuk, yüzde doksan yedi vesaire dünyanın çok büyük e, şekilde takip ettiği ve iyi oranlar e, verilen bir yerdeyiz. Fakat daha öncesinde konuştuğumuz e, zamanları da hatırlıyorum. İlaç olabilir ama aşı çalışması e, çok uzun yıllar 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 alan e, işlemlerdir demiştiniz. Ne durumdayız aşıda?
Aşıda şimdi e, tabii normalde çok uzun süreçler alan e, aşı çalışmaları çok kısa bir sürede sonuçlandı. E, ancak ne olursa olsun faz üç çalışmaları olan bu e, aşılara rağmen e, biz e, belli bir kesimde bunların denemeleri yapıldı. İşte kronik hastalar olmadı. İleri yaş grubunda gerçi yeni açıklandı. Hem Moderna olsun, BioNTech, Pfizer olsun, e, ileri yaş grubunda da e, biz yeterli antikor cevabını oluşturduk deseler de ne olursa olsun tabii ki sahadaki e, ne kadar çalıştığını göreceğiz uzun e, dönemde. Onun için de zaten aşı oldu her şey bitti demeyip e, mutlaka korunmaya, aynı sistemi yürütmeye devam etmek durumundayız. Ancak aşıyla ilgili de şöyle gelişmeler var. Biliyorsunuz sıpkı at yarışlarına döndü. İşte Moderna diyor doksan beş, öbür önce doksan iki oluyor BioNTech, sonra biz de doksan beş olduk diyor. İşte diğeri çıkıyor Sputnik beş, e, biz doksan iki buçuğuz diyor filan. Yani böyle bir şey. Şimdi bugün biliyorsunuz AstraZeneca Oxford'da bir açıklama yaptı. E, yüzde yetmişlerde dedi ama dedi ki bir ay içinde iki doz yapılırsa, ki önce yarı doz, daha sonra tam doz bir ay arayla yapılırsa yüzde doksana kadar başarılıyız. Antikor cevabımız iyi dedi. E, ancak e, bu aşının en büyük avantajı diğerlerine göre e, bu aşı daha rahat e, lojistiği olan bir aşı, daha rahat korunabilen ve daha ucuz bir aşı. Şimdi tabii bütün bu aşıların önünde şöyle bir engel var. Çin aşısı da tabii var bu arada, ancak Çin aşısının faz üç çalışmaları henüz yayınlanmadı. E, ve henüz bu aşıların hiçbirisi onay almadı. Aralık ortasını bulacak gibi duruyor BioNTech'inki, Moderna'nınki. Şimdi bu aşıların önce onaylarının alınması gerekiyor. Özellikle Çin aşısının önce bir faz üç çalışmalarını bir yayınlasınlar, bir görelim.
Hocam yayınlanmamış olan aşıyla ilgili mi o zaman biz e, anlaşmayı yapmışız?
Bunlardan sonra... Evet, evet,
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklaması, aşılama için şimdiden harekete geçtik diyor. E, Çinli aşı üreticisi Sinovac'la e, yapılan anlaşma çerçevesinde şimdiden on milyon doz aşının yola çıktığını söylüyor. Yola çıkan aşı faz üç çalışması yayınlanmamış aşı mı?
evet.
Doğru mu anlıyorum?
Henüz daha yayınlanmayan, onların kendi ön verileri iyi, bizdeki çalışmalar iyi. Deniyor ki biz e, gayet güzel yan etki görmedik. Antikor cevabımız yine bizim de yüzde doksanların üzerindedir. Ancak bilimsel anlamda hani bunu bir e, ortaya dökmek, faz bir iki çalışmalarında ön bulgular iyi. Hem onu dökmek ama en önemlisi de bütün dünya için, bakın Almanya üç yüz milyon anlaşma yaptım diyor, İspanya yaptım diyor, Amerika, İngiltere. Ancak hepsi şunu bekliyorlar, onayı bekliyorlar. Onay da Aralık ortası gibi olması bekleniyor ve onay alındıktan sonra bu aşıların ülkelere girmesi ve aşılama işlemlerinin başlaması gerekir. Onun için on milyon doz aşı yola çıkmış. Ancak bilemiyorum hani onayı beklemeden mi yapılacak? Onu tabii Sağlık Bakanlığı daha iyi bilir diye düşünüyorum.
Ancak bu aşıların onay alması ve ondan sonra insanlarda uygulanması daha doğru olacaktır. Aşılarla ilgili de Türkiye'de bir takım sayılarla ilgili çok değişik veriler geliyor. Tam da bilemiyorum ancak Sağlık Bakanı'nın bu e, ifadelerinden zaman zaman şunu ifade etmişti önce. yirmi altı milyon BioNTech'ten alacağız, otuz milyon Çin'den alacağız. Total bir yıl boyunca iki bin yirmi birin sonuna kadar elli altı milyon aşı olacak ve bunların biliyorsunuz her biri çift doz yapılıyor. Yani yirmi üç milyonluk bir nüfus yaklaşık olarak Türkiye'nin üçte bir nüfusu aşılanacak. Şimdi tabii ki bir toplum bağışıklığını sağlayacaksanız bu da sayı zaten yetmez. Ama bu sayıyı şöyle düşünebilirsiniz. En azından yaklaşık yirmi milyon riskli hasta var, yüksek riskli. bir milyon sağlıkçı var. Bunlara yaptığımızı düşünürseniz kalanında artık nasıl olacak bilemiyorum. Ama o zaman iyi kötü bizim durumumuzu e, kısmen de olsa kurtarabilir. Ancak hiçbir zaman bizim rahatlamamız için yetecek bir sayı değildir. Ancak daha sonra işin şekli biraz daha değişti. Bir beş milyon telaffuz edildi. Arkadan bugünkü açıklamasında Sağlık Bakanı bir on milyon yola çıktı denildi. Hani bunu da tam bilemiyoruz ama on milyon riskli hastalara yetmeyecek bir sayıdır. Ee, dediğim gibi bir e, onay alınmadan e, yapılacak mı bunu bilemiyorum. Tabii bunlar e, büyüklerimizin bilecekleri işlerdir. Ancak her halükarda okuduğumuz şey şu, e, hiçbir şekilde en azından bu bir yıllık süreçte e, tüm topluma yetecek düzeyde ya da tüm toplumun yüzde en azından yetmişini e, aşılayıp da toplumu rahatlatacak bir aşıya sahip değiliz. En azından önümüzde böyle bir durumda iki yıl gibi bir süre koymamız gerekecek. E, onun için bizim şu aşamada aslında en önemli kozumuz işte böyle kapanıp açılmalarla sağlık sisteminin yükünü azaltmak, toplumun bu anlamda bilinçli hareket etmesi ki hala o toplum bilincine erişemeyen bazı kesimleri de görüyoruz. İşte A V M diyor, restoranı kapatıyorsunuz, önünde yerde yemek yiyen. Yani bunların olmaması gerekiyor. Bu anlamda nasıl başa çıkılacak? Ee, inanın çok zor bir süreç ama biz tam bir kapanma yapmadan bu sayıları e, mümkün değil azaltamayacağımızı düşünüyorum ben. Bakalım önümüzdeki dönemlerde sayılara göre galiba yeniden değerlendirmeler olacak diye düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için, bilgilendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.